Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diyorum canlarım. Ne yaparsınız, ne dersiniz inşallah haliniz hatırınız iyidir. Gene ben arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hamur işi yapacağım. Şöylece göstereyim. Unu, mayayı, şekerini koydum. Şimdi şöyle biraz da şöyle tuzunu tuzunu atıyorum. Ben akşamdan mayalayacağım arkadaşlar. Şöyle az bir maya attım, şeker. Görmüş olduğunuz gibi burada da şöyle göstereceğim hemen. Burada da şöyle ne diye sorarsanız arkadaşlar, bu da kestirdiğim çökeleğin peynirin suyu arkadaşlar. Çökelekten, peynirden sabah arkadaşlar sini çöreği ve gülleylim çöreği yapacağım. Şimdi ya bismillah diyelim şöyle. Güzelce ne şöyle korkuyor mu bilmiyorum canlarım benim. Bunu fazla katı yapmadan arkadaşlar canlarım benim. Bunun özelliği hamuru cıvık olursa hamur o kadar güzel olur. Arkadaşlar yiyici sanki bizde öyle derler. Yiyici gelecek dediler, hamur sıçradı. Bunu şöyle şu şekil hamurumu güzelce ne sabah bakalım sini çöreği, kaydırma çöreği, gülleylim çöreği yapacağım. Hamurumu dedim şimdiden mayalayayım güzelce ne. Şöyle heh. İyice ne biraz daha iyice bu şekil yoğurdum. Ellerimi yıkayayım. Yaparken görüşelim. Tamam mı canlarım benim? Canlarım benim. Ne yaparsınız, ne dersiniz? İnşallah haliniz hatırınız iyidir. Biz bugün gene oturduk tandıra. Ne yapacağız Ali'ciğim bil bakalım.
Ne bileyim gülleylim deyip dokuyorum ama.
Ben dedim bakalım şu tepsilerle bir deneyeceğim arkadaşlar. Gülleylim çöreği nasıl olacak? Nasıl yapacağım? Nasıl becereceğim?
Hocam.
Ya.
Yandı mı?
Aa, Ali şunu ecik beri çekek de şuradan ecik geçsin.
Evet, şimdi bir heh. Dur dur. Oradan gitmez.
Yok yok şuradan.
Oradan gitmez, şuradan alır, dur. Bu ıslaklık bir dakika. Bu tuşlansın.
Soğuk soğuk.
Ya bu yeri buradan da yapıyor.
He?
Ne?
Kırdığınız tabakları buraya mı attınız?
Ne yaptık?
Ben.
Kırdığınız tabakları buraya mı attınız?
Ben.
Ben de öyle öyle bir şey yapmadım ben.
Ben, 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 ben
Annen yapmıştır.
Annem annem.
attım. Kırılmışım, şunu da ben atmışımdır. Benim işte biliyorum hani. Yalan mı söyleyeyim? Yapmadım, eylemedim diyeyim.
Yeter yeter. Zobayı öldür değil. Yeter Ali.
Ya sobaya bir şey yapmadım. Nasıl tutuşlanacak?
Koy büyüklerinden koy, kocalarından. Kalınlarından ha. İnceler niye dolduruyor? Tar etsin. Eli hiç alamıyor var ya. Nereye olursa olsun dolduruyor. En iyisi büyük birini. Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Orayı da yaptım baba. Ben de çay suyunu koyayım oraya.
Koy.
Çay suyunu da koyuyorum. Yanacağı gibi. Bakalım. Oldu mu?
Ben anlamam. Bana oldu mu niye soruyorsun?
Yok yok, sen daha anlayacaksın.
Arkadaşlar hep bana oldu mu? Tamam mı diyor. Ben ne anlarım?
Sen daha anlayacaksın. İkimiz beraberik bu işte ya.
Olmaz.
Olur, sensiz.
Bilmediğim bir şey yorum yapmam ben.
Sensiz olmaz bu da Ali. Şöyle kepçeyle arkadaşlar. Hamurum da güzel olmuş. Hamuru akşam mayaladım Ali. Elif indirmiş herhalde bir sefer, değil mi kızım?
Evet.
Hamur elimden pek kabarıyor. Niyeyse şeyi suyuna mayaladım Ali. Çokaleyi suyuna var ya.
Hmm.
Onunla mayalayıverdim.
Arkadaşlar şu şu an da yapmış olduğu tepsiye Hatice Hanım'a geçen yaptığında e, ona yap dedim, yapmadı, inatlaştı. Bugün de bana soruyor. Buyurun buradan yakın.
Şunu mu diyorsun?
Evet.
Dön işte deneyeyim.
İnatlaştı, olmaz olmaz diyor. Benimle kavga etti.
Deneyeceğim işte.
Bana da şöyle bir tepsi aldırdı.
Denerse düşerse düşecek. Düşerse düşecek. Bakalım deneyeceğim Ali. Şansıma. Bir.
Hatice Hanım'ın böyle bazen bir aksilik damarları var.
Yok yok, ben de diyorum ki ne?
Hı.
Düşerse tavukların canı sağ olsun. Bak denemede yararı var.
Yo.
Boşa gitmez. Nasıl olsa tavuklarımın karnına gider.
Bu arada hamurun da güzel olmuş.
Hamur pek güzel oldu. İnşallah kaldıracağız. Yapabileceğiz, bakacağız, becereceğiz bakalım böyle. Hamur pek güzel Ali, top top. Çünkü onun içinde neler var biliyor musun? Çökelik suyu var. Kestirdiğim çökeliğin suyu var ya.
Kızım tam örtme, azıcık açık kalsın.
Elif bir örtme. Üşüdün mü yavrum?
Hı.
Çünkü birazcık şöyle çekeyim. Fazla da ince oldu mu yine olmuyor.
Hmm. Hadi bakayım.
Ya bismillah diyelim.
Ya Bismillah dedik, ilk tepsimizi koyduk arkadaşlar.
Tepsiyi koyduk bakalım. Ha.
Şimdi ikinci tepsiyi hazırlayacağım mı?
Onu da bir hazırlamayın ya.
Hazırlamayayım. Niye?
Şu bir şişecek zamanı mı hazırlayayım?
Hı. Tamam, sen nasıl istersen, ben karışmam.
Dur bunu yağladım ama yine de pek güvenemiyorum biliyor musun? Dur bir tek de he ona da koyalım dur.
Bu yeni tepsisi ilk yapacak arkadaşlar bunda da.
İlk, ilk yapacağım, ona da ilk yapacağım. Şu kıyıları ben koymayayım, tamam mı?
Adı Gülleylim'miş arkadaşlar.
Aynen.
Annem tepsi çöreği derdi, kapama derdi ama her he
Değil mi? Sini çöreği, kulleylim. İşte ne olursa Ali.
işte
Kayla. Tepsi çöreği, değil mi? Halbuki tepsi doluyor bu sini de, değil mi?
olur.
Saç çöreği mesela. Saçta da olduğu için Şöyle çevireyim bunu da. Arkadaşlar bu çörek güzel oluyor gerçekten.
Eli so şeyi kapatabilirsin kızım.
Kapayım mı?
Bu lezzetli dolu ya.
Kapıyı kapat.
Tamam.
Öbürlerinden iyi olduğu için bu gerçekten çok güzel oluyor.
Tabii ki. Yumuşak yine oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Pamuk gibi böyle lezzetli.
Fazla da kalır aman şey yapmayacağım. İnce olduğu zaman dolmuyor Ali.
Tamam.
O delinmeye başladı. Ağır ağır aldı pişsin kesine pişsin. Tamam mı canım?
Tamam.
Unumuzu da şöyle hazırlayak hemen. Bunu da neye hazırladım biliyor musun?
Hı.
Bunu aldığımız zaman boşa ocak yanmasın deyin arkadaşlar. İkisini niye ettiğim o odun fazla yanıvermesin. Şu kenarlarına şöyle bir ilk koymayayım ki, ki nasıl kalkacak, nasıl edecek şimdi. Tamam mı canım?
Tamam Hatice Hanım. Arkadaşlar bu şekilde eliyle hepsinin kenarlarına
Şöyle hamurum, hamurumun puf pufluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Puf puf.
suya batırıyor böyle elini.
Aynen yapışmıyor çünkü suya batırmadığım zaman olmaz arkadaşlar. Elime yapışıverir Ali.
Burada da ocağımızın altı bu şekilde güzelce yanıyor.
Ya yok. Mis gibi böyle.
Üstte de tepsimiz arkadaşlar.
İki saç çöreği derler. Şimdi bunu da koydum canım, tamam.
Bunun adı gülleylimmiş arkadaşlar. Biz tepsi çöreği derdik.
Şuraya koyayım, ben senden isterim şimdi, tamam mı?
Tamam Hatice Hanım.
Sıcacık.
Tamam canım. Neye kızım?
Sobanın başı da sıcacık.
Tepsi inşallah dur ya, bismillah bak. Tamam.
Hadi bakayım.
Ağır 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 ağır.
Çıkar bakayım.
Her şey kızım göründüğü gibi kolay değil. Emek olmayınca yemek de olmuyor kızım.
Değil mi?
Tabii canım. Heh.
Heh, odunları geri doğru itersen.
Aynen öyle diyeceğim de.
Dur. Arkadaşlar, Hatice Hanım biraz iyice tontonlaştı kilolardan dolayı.
O kadar hamur yersek yüz kilo un geçti.
Az, az yiyiver canım, Allah Allah. Biz de yiyor.
Az ye, sanki sen yemiyorsun.
E ben yemiyorum. Ben yiyorum demek ki ben ayarınca yiyorum.
Sen de yiyorsun, ben de yiyorum, hepimiz yiyor, yemiyor.
Bazı arkadaşlar şimdi bana böyle konuşuyorum diye kızacak ama.
Ya. Arkadaşlar yiyeceksin ki ayakta duracaksın, yemeyince de olmaz.
E, yiyince de ayakta duramıyorum. Bu da var.
Duruyorum, niye? Sen mi yapıyorsun işlerimi? O kadar dün, dünyanın temizliğini yapıverdim.
Hmm.
Ya. Sanki sen vallahi benim kilomla zarar şeyim yok, beni şey yapamazsın.
Tamam o zaman bir şey demiyorum.
He, tamam mı?
Tamam.
Yeri ısınmadı bu daha.
Şimdi Hatice Hanım bunun
Daha ısınmamış hadi.
ısınmadı değil mi? Altına değmiyor.
Yo yo altı şey sacı karaydı ya yuduk ya.
Arkadaşlar bu şekilde.
Saç karaydı ya yıkadık ya.
Arkadaşlar Hatice Hanım, Hatice Hanım'ın gülleylimi
Yeni yeni ısındı daha. Yeni yeni sini ısındı arkadaşlar. Sacı böyle bir odun yandı ha altında.
yanacak. Ne yapalım?
He, yandı böyle bir odun yandı, ondan sonra ısınıverdi. Hemen şey kolay değil diyorum yapılışa arkadaşlar. Yemenin bize zahmeti de oluyor. Ali.
Olmaz olur mu?
Yeni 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 şey, çevre çevre arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tarafı pişti. Nereden belli, inşallah altı yanmamıştır. Ecik bu tepsimiz şey ya.
Hani altlarını yakmadan becerirsek ne ala bana.
Altı pişmiş bak Hatice Hanım kenarı.
Ora pişti, ora pişti de şu taraf biraz daha çevireceğim aynen.
Şimdi çevireceğim. Hı.
Ondan sonra hemen bunu bir şeş tane öbür tepsiyi ayarlayıverdim. Onu koyacağım inşallah. Düşmeden etmeden inşallah başarırım, giderim. Şimdi arkadaşlar en ilk yaptığım tepsilerde biraz şey yapıyorum. Nasıl olacak? Nasıl kalkacak? Kalkacak mı?
Düşecek mi?
Kalkmayacak mı? Düşecek mi? Çünkü ters çevriliyor ya. Aslında bunun adını Gülleylim koyacağına ters çevirme çörek olacak. Değil mi?
Tamam.
Seni ters çevirme, kapama, he kapama çörek doğru.
Kapama kapama.
Kapama çöreği olacak hani. Ha, şuralar eski kalmış. Bakalım bir nasıl sonuç verecek. Bizim kız odunu da getirdi hani, becerdi.
Buldu mu?
Oldu baksana bir. Koca şeye doldurmuş.
Buldun mu? Ne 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 arkadaşlar bu.
Buldum tabii. Ne diyor? Kendi kendi dede.
Aldım alım.
Uf puf diyor.
Ha?
Puf demiyor. Anamdır o. Ay anam, vay anam, vay anam.
Aynen.
Bir de babam babam de ne var?
Ana. Ana nene diyor, kendi de dede.
Yani. Dede tabii canım dede kızım.
Anasını.
Ya. Ya bu. Hadi çevirsem mi ki Ali?
Ben anlamam.
Döner mi?
Hadi bakalım bir.
Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar da merak ediyor nasıl çevirecek diye.
Ya Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yüzümü kara çıkarsın ne olursun. Şöyle şu, şu tepsi Allah'ım ne olursun şıgır şıgır kaldırsın ya.
Oldu. Arkadaşlar işte böyle. Kapama bu.
İnşallah.
Şıgır şıgır kaldırsın şu tepsi.
Hadi bakalım.
Her zaman şöyle güzel güzel olsun da yüzüm gülsün. Arkadaşlar olmayınca bir sinirleniyorum, bir sinirleniyorum. Geçen bir neydi? Şeyin üstüne yaptık, varilin üstünü kestir dedim. Ali dedim, oğlu dedim. Güzel gene kaldırıyor, kaldırmıyor değil. Ya azıcık fazla sürdü mü? Az aşağı çeviriyor ya.
Pat diye düşüyor arkadaşlar.
Patadak düşüverdi ya az aşağı. Yani ondan biraz tedirginim arkadaşlar. Yoksa
Bir kaldır bakalım pişmiş mi?
oh nar gibi dolmuş ha.
Arkadaşlar bu şekilde işte kapatıyor.
Ya
Mis gibi şimdi yüzünde yağlayacak.
güzel oldu ha. Öteki tepsiyi de koydum. Dur bakayım hemen.
Diğer tepsiyi de koy arkadaşlar böyle.
Şöyle. Ya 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 şöyle
Tereyağı.
Heh.
şey almadım ama ekmek olsun.
Tereyağı.
Selpak aldım da arkadaşlar hemen.
Çatal vereyim mi anne?
Neyi?
Arkadaşlar böyle yüzünde yağladığın zaman tereyağıyla yağla, yağlayın.
Dur yavrum bir dakika.
Çok güzel oluyor.
Bakalım tepsiyi de denemek. Deniyorum bu arada. Değil mi?
Evet arkadaşlar mis gibi kokuyor.
Korka korku ettim ama inşallah. Kokmaz mı? Tereyağı da sürüyor hani. Şimdi şöyle çevireyim. Makineye atarım şunlar önemli değil.
Hemen bu ocak boşa yanmasın.
Oo, arkadaşlar bu şekilde işte görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi ya bismillah diyeyim ha.
Diğeri de orada pişiyor.
Onu da koydum ki ne ocak boşa yanmasın burada değil. Yettim mi Ali? Hadi. Hepsi.
Hadi bakayım.
Ha, şöyle şöyle.
Diğer spatulayı alsana.
Yok ya. Ha, şunu mu diyor?
Hı hı, tabii ki elin acıtmaz.
Yok canım, onun neyin alayım. Bu bana biraz şey geldi.
Ne?
Beğenmedi.
Ne bileyim, dur bakacağım.
Yeni mi aldın?
Hı hı, yeni aldım.
Babayım lan. Kalkmıyor.
Eyvah, hapı yuttun.
Vallahi kalkmıyor.
Aferin.
O bir de o var işte ya. Gördün mü?
Kalkıyor kalkıyor. Yağını az sürmüşüm galiba.
Alıştık bir sefer de çok düşer deyin Ali. Belli de olmuyor ya. Düşecek deyin de koyuyorum ha. Azıcık daha pişeceğim şartım.
Oo, az daha pişeceğim şu an.
Altı pişecekmiş onun.
Çünkü neden? Yanacak diye korktum arkadaşlar. Bilemiyorsun. Bu arada da buna da bakmak lazım. Heh, bir yandan kaldırak bir yandan bitsin. Bunun altı ne kadar yakarsan o kadar şey oluyor Ali.
Değil mi? Hadi bakayım.
İyi iyi iyi. Tam biz boştan boşa kapılardan tepsi toplamışık kaç sene, bir senedir tabii canım.
Değil mi?
Sen babamın aklına gitmiyorsun ki hep dediğim dedik diyor.
Doğru söyledin şimdi kızım. Bir inadı var onun.
Benim inadım tuttu muydu? Bir damar var işte. Olmasa iyi de var. Bir daha azıcık daha pişsin. Azıcık daha koysam mı ki altını? Az bir şey daha.
Olabilir.
Şöyle az daha koyayım dur. Tamam mı canım?
Tamam.
Haliciğim.
Pişti mi?
Düşürmeden bunu da pişirdim.
Hadi bakalım bir. Arkadaşlar.
Nar gibi oldu vallahi.
Bu da pişti. Hatice Hanım'ın ellerine sağlık.
Çok da güzel oldu. Afiyet olsun.
Güzel tereyağını da sürer üzerine böyle.
Hemen diyorum ya siz yiyin başla. Beni beklemeyin.
Tamam.
Benim bir sinim kaldı zaten.
Az sana kolay gelsin.
Sağ ol, ben şu göğe koyacağım.
Evet arkadaşlar. Hatice Hanım.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Canım benim. Gelin beraber yiyek diyorum. Sizleri çok çok seviyorum ve öpüyorum diyorum. Kanalımıza abone olursanız hoşça kalın canlarım. Gelin sizlere de yapayım canlarım.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bekliyorum gerçekten. Canı gönülden diyorum. Gelin yapayım sizlerle yiyelim arkadaşlar. Ne var yani? Bugün de sizler için uğraşırım.